Arkadaşlar yeni nesil sorularda pratik yöntem var mı? Gelin bunu iki soruda görelim. Hatta birini ben on saniyede çözeyim. Diğerini de siz on saniyede çözün. Ne diyor? Cumartesi akşamı bir hava durumu izleniyor ve diyor ki hava on altı derece sonra ani şekilde düşecek. on ile on iki derece arasında düşecek. Eğer on derece düşerse altıya düşer. Eğer en fazla on iki düşerse dörde düşer. Yapman gereken şu. altı ile dördün ortası ortalaması kaç? beş. Şıklarda x eksi beşi ara. Var mı? İşaretle. Nasıl oldu hocam? Arkadaşlar altı ve dördün beşe uzaklığı bir bir değil mi? Ve benim alacağım değer şu aralıklarda değil mi? Dolayısıyla ne diyeceğim? X eksi beş nedir? Küçük eşit bir. Yani ya bu bölge ya bu bölgede olacak diyeceksin. Şimdi işte bu soruda sen de haydi cevabını yorumlara bekliyorum. Hem de ikisi de çıkmış. Aynı mantık.